Şimdi bununla ilgili olarak hemen Ramazan Bingöl'e dönelim. TÜRES Genel Başkanı, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Gözde Hanım, hayırlı yayınlar.
Teşekkür ediyorum katıldığınız için. Ramazan Bey, haberi nasıl değerlendiriyorsunuz? Az önce ekrana getirdik. Kapsam dışında kalması restoranların.
E, tabii bu e, diğer meslektaşlarımız ve esnaf için çok sevindirici bir durum. Güzel bir uygulama. Sayın Maliye Bakanımıza ve devletimize teşekkür ediyoruz. Ama e, bizim sektör için de çok üzücü bir durum. E, biz arzu ederdik ki biz de bu kapsama girmemiz girmemiz gerekir diye de düşünüyorum ve keşke girseydik.
Peki paket servis biraz tabii ki yani sektöre can suyu olur mu diyorduk ama onun da çok kısıtlı kaldığı aslında bu dönemde aşikar değil mi?
Yok.
Ne kadarlık bir meblağdan bahsediyoruz yüzdelik dilim olarak düşünürsek?
Şimdi iki bin on dokuz rakamlarımız biliyorsunuz, daha önce ifade etmiştim, yüz otuz milyar T L gibi bir ciromuz var bizim. Ama biz ortalama bir senedir üç dört ay hariç çalışmadık. Ama şimdi bu şu anda e, Sayın Maliye Bakanımıza buradan da e, bunu ifade ediyorum. Kendisine de ifade edebilirim. Şu anda zaten restoran, lokantaların yüzde ellisi kapalı. En az yüzde ellisi hiç iş yapmıyor. Yani neden? Çünkü bu restoran ve lokantaların paket yapma kabiliyeti yok. Zaten e, Maliye Bakanlığımız bunların kullandığı postlardan, işte diğer e, kredi kartlarından, cirolarından görebilir. E, balıkçısı, dünya mutfağı yapanı, kafe, bu ve buna benzer yerler zaten kapalı. E, geri kalanın da e, ancak yüzde ellinin yüzde yirmisi, yani yüzde otuz, yüzde kırk civarı bir paket yapıyor. Diğeri de yüzde on gibi cirosunun yüzde on gibi bir paket yapıyor kabiliyeti var. O açıdan e, ben buradan e, Sayın Maliye Bakanımıza ve Sayın Cumhurbaşkanımıza da e, sektör adına sesleniyorum. Bizi de bu mücbir sebep e, işletmelerine almalarını rica ediyorum. Ya, biz de çünkü mağduruz şu anda.
Ee, Ramazan Bey, bu yüzde elli şu anda kapalı, yani iş yapamıyor, paket servis yapamıyor dediklerinizin içinden ne kadarı kalıcı olarak sizce kapalı kalacak ya da bundan sonra bir daha kepenk açamayacak? Ne kadarlık bir istihdam kaybı burada özellikle ekonomi adına, ne dersiniz?
Şimdi e, bu çok iyi bir soru. Türkiye'deki aklınıza gelebilecek istisna hariç, bütün istisnalar hariç bütün zincir mağazalar bizim derneğimizin üyesi. Türkiye'nin her yerinde üyelerimiz var ve biz bunlarla sürekli konuşuyoruz, sürekli izlenim ediyoruz. Şu anda ben dün mesela İzmir'deydim. Benim orada üyem var, kırk tane kafesi var. Yani kahveyle alakalı. kırkı da kapalı. Ya bunun paket yapma kabiliyeti ki paketi nasıl kahve yapacak? Şey, kahveyi nasıl paket yapacak? Ee, bu diğer eğer böyle devam ederse e, benim edindiğim izlenimler, e, konuşmalar en az yüzde otuz ile kırkı bir daha dükkanını açamayacak.
Evet, dolayısıyla ciddi bir istihdam kaybından da bahsediyoruz burada.
Ya açamaz bu şekilde. Yani sekiz yüz bine yakın kişinin işsiz kalmasından bahsediyoruz. Ya biliyorsunuz biz yüz küsür bin restoran, lokanta var, irili ufaklı. Ve şu anda bunlar mücbir sebebe girmedi ama bunlar zaten kapalı ve çoğu paket de yapsa cirolarından görülüyor. Kimisi yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz cirolarından belli zaten. Bununla dönme şansı yok. En azından, en azından e, Sayın Maliye Bakanımız, Sayın Cumhurbaşkanımızdan ve Sayın Maliye Bakanımızdan şunu rica ediyorum. En azından şu anda mevcut açık olup paket servisi yapan ve diğerlerinden de mücbir sebepten S S K primleri ve vergilerin ötelenmesi gerekiyor. Çünkü niye? E zaten kapalı adamın S S K ile ilgisi bir işi yok ki. Zaten kapalı yani dükkan kapalı zaten. Ama biz mesela diyelim, bizim sektör diyelim yüzde onla yüzde yirmi ile çalışıyor. S S K primi ve vergilerin de bu e, anlamda ertelenmesi gerekiyor. Biz de mücbir sebebe girmeyi istiyoruz.
Şimdi evet Ramazan Bey, en elzem konu diyorsunuz bu mücbir sebep kapsamına alınması bir anlamda, ama bir de tabii ki özellikle hani restoranların bir an önce açılıp H E S kodu ile girişin sağlanabilmesi gibi yorumlar vardı. Sizin düşünceniz nedir? Bu kabine toplantısı da bir yandan gerçekleşecek ve oradan acaba bir haber gelebilir mi? Duyumunuz var mı?
Evet, var tabii. Şöyle biliyorsunuz geçen gün bayağı bir kamuoyunda yankı buldu. Bizim TÜRES olarak beş madde üzerinde bir duyuru yaptık kamuoyuna ve Türkiye Standartları Enstitüsü T S ile bir be-, protokol yaptık. Güvenli restoran belgesi veriyoruz artık T S ile TÜRES beraber. Ve biz şunu söylüyoruz. E, H E S koduyla açılmamız gerekiyor. Niye? E, görüyorsunuz artık her yerde, e, her yerde H E S kodu var. E, işte uçaklarda, A V M'lerde, e, pazarlarda, otellerin içindeki restoranlarda. Biz de H E S koduyla hem e, çalışanlarımız hem müşterilerimiz H E S koduyla alınabilir. Restoran ve lokantalar yüzde elli kapasiteyle çalışabilir bu anlamda. E, güvenli restoran belgesi verebiliriz. Hijyeni, sanitasyonu, Covid ile ilgili dünya standartı neyse buna uyabiliriz. E, bu, bu ve bunun gibi ve bir an önce açılmayı istiyoruz. Ve şu da çok önemli. Açılacağımızı da en az dört beş gün önceden bilmek istiyoruz açıkçası. Çünkü hazırlık yapacağız. Çalışanlarımız Anadolu'da, işte diğer yerlerde, e, farklı yerlerde gelmesi lazım.
E bir de tabii stoklarınızı da yenileyeceksiniz.
Açılışla ilgili...
Hani epey bir süredir kapalı olduğu için tabii ki kesinlikle anlaşılabilir.
E, tabii.
E, bir yandan şunu soracağım.
Ve
yirmi bir saat yirmi birde yani saat kısıtlaması bu, e, bu geçtiğimiz cuma günü de çok fazla tartışıldı. Yani hem trafik anlamında çok fazla yoğunluk oldu. Hepimiz yaşamışızdır eminim e, evimize giderken, yani işten çıkanlar o saatte özellikle. Şimdi bir de paket servisle ilgili olarak bunu yirmi bir değil de bir miktar daha hani uzatılması gerektiği gibi yorumlar alıyorduk biz restoranlar tarafında.
evet.
Var mı bununla ilgili de bir talebiniz?
Evet.
Geçen gün böyle bir sıkıntılı bir iş olmuştu hatırlarsanız. Yani işte cuma günü paket yapılacak mı, sekizde mi bitecek gibi. Ben Sayın e, İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'yu aradım e, ve görüştük ve o sorunu çözdük. Onun için buradan teşekkür ediyorum. Bu da şu anda gündemimizde. Ama e, ben yine bunu Sayın İçişleri Bakanımızla e, görüşeceğim inşallah. Yani hem paket saatleri uzaması gerekiyor. E, bir de benim kendi tahminim, görüşmelerim, izlenimlerim, edinim, edindiğim izlenim bu ay sonu veyahut da önümüzdeki ayın ortalarına doğru belli kısıtlamalarla e, açılmasını bekliyorum restoran ve lokantaların. Ya benim bu benim kendi tahminim.
Peki Ramazan Bey, evet. Peki. Çok teşekkür ediyorum yorumlar için. Ramazan Bingöl bizlerleydi.
Ben teşekkür ediyorum.